Arkadaşlar zaten videonun başında açıklıyorum ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Nasıl bir hata yaptığımın farkındayım. Yani ilk defa geliyor böyle bir şey başıma. Umarım hani çok da şey yapmazsınız. Yani videoyu beğendiyseniz like atarsınız. Beğenmediyseniz artık canınız sağ olsun. Dislike de atabilirsiniz. Şimdiden özür diliyorum sizlerden. Bir dahaki videolarda her mikrofonu kontrol edeceğim. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu <laughs> videoda sizlere ariona roleplay tanıtacağım. Ancak şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Kameraya hiç bakmayın. Çünkü OBS'te birkaç ayar yapmıştım ve mikrofonun kapalı olduğunu gördüm. Bayağı da sıkıntı çıkardı. Ben de dublaj şeklinde yapacağım artık. Ariona roleplay arkadaşlar. Bu arada sesli, hard ve Ankara'da geçen bir roleplay, haberiniz olsun. Şu anda gösterilen yer arkadaşlar Ankara Emniyet Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Ankara Emniyet Müdürlüğü ve içi de var. Onu da söyleyeyim. Şimdi içine gireceğiz <laughs> zaten. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ve çok garip. Öyle diyeyim. İçi baya büyük. Direkt bizi Ankara İl Emniyet Müdürlüğü karşılıyor. Burada bazı odalar var. Nasıl desem. Burada Amerikan bayrağı var. Oraya takılmıştım ama o değişecek büyük ihtimalle. Burada Türk bayrağımız, polis rozetimiz var. Toplantı odası var. Bayağı bir şey var yani. Lan videodakilerin de aynısını diyorum bildiğiniz. Biraz daha hastayım. Sadece video atmak için göstermem gerekiyor. Burada arkadaşlar çok güzel bir şelimiz var. Shell olması lazımdı. Türk yapımı bir yer. Çoğu sunucuda görülmeyen bir shell. Hani görülse bile tek tük hani bir 2-3 sunucuda gözükmüştür. Öyle diyeyim sizlere. Burası da böyle bir yer. Bakalım şimdi nereye geçiyoruz? FPS. FPS bu arada arkadaşlar sunucuda benim biliyorsunuz artık hani bilgisayar kaldırmamaya başladı MTA'yı. FPS'im aşırı düşmeye başladı. Ama bu sunucuda garip olan, bilmiyorum artık bilgisayar mı iyi sunucu mu iyi bilmiyorum ama 80 FPS'leri 75 FPS'leri video içinde gördüm. Sunucu FPS'i aşırı iyi yani, ondan bahsedeyim. Gerçekten çok iyi. İnşallah yeni bilgisayarımı alınca böyle bir sorun zaten kalmayacak bana karşı. Daha güzel şeyler olacak. Burada arkadaşlar pizza steak olması gerekiyor ama burayı McDonald's yapmışlar.
McDonald's olarak rol yapacaksınız. Hani burası neden? Sunucuyu güzelleştiren bir görsel. Hani o nedenle eklenmiş bir şey ve sizin FPS'inizi hiçbir şekilde düşürmüyor. Çünkü bu bir obje değil, bu bir map değil, bu farklı bir şey değil. Bu sadece bir tekstür. Yani sadece nasıl desem, bir yerin tekstürünü değiştiriyorsun. Var halinin şeyini değiştiriyorsun. Hani onu silip yeni bir şey eklemiyorsun. Burada arkadaşlar sol altta gördüğünüz, şu anda kameradan göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Aynen. Onaylı HUD şeyi var. Bu onaylı HUD ne? Onaylı HUD alınan yerlere girdiğiniz zaman işte Grove Street Familya'nın birliğinin kontrolündedir. Kontrolü yapmaktan kaçınmayın gibi şeyler yazıyor. İleri tarafta gördüğünüz gibi şu tarafta Vagos ailesi var. Oraya girdiğinizde de işte Vagos Familya'nın
Yani evde şimdi evde ama
şeyi, HUD alanı var diyor işte.
var ya.
Girdiğiniz zaman korku rolü yapın diyor.
Beraber şimdi geldi sonradan falan
Polisler dahil korku rolü yapmak zorunda. Sadece Grove'dan ve üst yetkililerden izin alınarak baskın atılabilir. Ondan da bahsedeyim sizlere.
ya beraber akşam
Mevzu bu yani.
yeter. Bitti.
Daha ne anlatıyorum acaba? <laughs> Çok merak ettim.
Belki de çok yapmayacağım. Zaten benim elbiselerim çıkmış. Benim elbiselerim
Hadi bakalım.
böyle çok üst üste ama
Acaba yeni sistemimiz ne olacak şu anda? Bekliyoruz.
Gene düzelteceğim. Ben hepsini
Ne dedim acaba orada? Şimdi arkadaşlar kenevir sistemimize geldik. Kenevir sistemimizde biraz böyle kenevir topla falan değil de biraz daha iyisi. Önce geçiyoruz şu sarı alana.
Şeyini getirsin ben
Sonrasında E'ye basacağız. Ve haritada da bu kısımda bu arada gördüğünüz gibi toplama, işleme ve satma olarak 3 kısımdan ayrılıyor. Burada topluyoruz E'ye basıp. Birazcık bekliyoruz. Bir 17 tane falan topluyor herhalde ya da daha fazla topluyordur, ben de hatırlamıyorum. O sizin şeyinize kalmış ya. Duraklatmanıza kalmış. Öyle diyeyim sizlere. Bakalım toplayalım biraz daha.
Ya da havlu ucu ya da
Kaç tane olmuş? 14 mü? Göremiyorum da buradan. Dublaj yapmak gerçekten çok şey bir.
bıraktı bunu.
Bu arada arkadaşlar kamera açısını beğenenler like atarsa sevinirim. Şu anda işlemeye geçtik. İşlemedeyiz. Burada da E'ye basıyoruz yine. İşliyoruz. Ondan sonra da satmaya gidiyoruz ve satmada da E'ye basaraktan aynı işlemi yapıyoruz zaten. Öyle diyeyim sizlere.
Kenevir sistemimiz de bu şekilde. Şimdi üzüm sistemine geçeceğiz. Hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi üzüm mesleğimize geldik. Burada üzümü topluyoruz. Şarap haline getiriyoruz ve satıyoruz. Önce yine E'ye basıyoruz ve haritada tam şu kısımda böyle, hani Ankara normalde var sol üstlerde ama oranın alt kısımlarında. Bakın burada toplama, şaraba çevirme ve satma var. Oraları da göstermişim. Topladıktan sonra böyle bir hangarın içine geliyoruz. Şarap haline getiriyoruz. Ama ben videoda şarap haline getiremedim. Neden? Çünkü kenevirleri satmaya gitmedim ben. Ve şaraplar da üzümler de cebime düşmedi hani çantama. Öyle de bir sıkıntı oldu. Siz normal olarak arkadaşlar şarabı toplayın, işleyin E'ye basarak ve satın. Bu kadar basit zaten. Haberiniz olsun. Şimdi diğer sisteme bakalım. Arkadaşlar şu anda da bir map'imizdeyiz. Son yerimizdeyiz öyle diyeyim. Daha sonuçta bir ton şey var ama göstermedik. Hani ne bileyim acaba Adem Hastanesi vesaire vesaire var. Arkadaşlar sunucu FPS açısından gerçekten FPS açısından çok iyi. Çok memnunum. Onun dışında sistemler olarak meslekler güzel. Hani meslekler uyumlu diyeyim. Hani sunucuda 5-10 tane olması yerine ne güzel 2 tane 3 tane bir şey var. Yani daha fazla var da hani kullanılan, hani rol yapılan, kullanılan 2-3 tane var. Kenevir var, üzüm var, farklı şeyler var öyle diyeyim. Ankara'da geçiyor. Çoğu kişi benden Ankara RP'si istemişti öyle diyeyim. Yani sunucu bu şekilde. Bu arada dublaj için gerçekten kusuruma bakmayın. Zaten telafisini Atlas'a gerçekleştireceğim ben. İnşallah beğenmişsinizdir hani. Bakın burada yine bir emek göstermeye çalışıyorum. O videoyu saat 16.00'a yayınlamak için gerçekten bir emek göstermeye çalışıyorum. Tekrar çekme şansım da yok şu anda. Çünkü iki taraf da müsait değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmediyseniz de dislike'a basabilirsiniz. Çünkü bu videoyu tam kalite sunamadım. Kusuruma bakmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi de sunucuya beklerim. Hoşça kalın ve bay bay.